Evet, bir sonraki konumuz Amazon'da kuponlar. Kuponları genelde kullanıyoruz. Özellikle ürünlerimizi ilk listelediğimiz zamanlar müşterileri listemize çekmek için ekstra adımlar atıyoruz. Kuponlar da ekstra yaptığımız indirimler anlamına geliyor. Listelerimizin hemen altında yeşil bir şekilde müşterinin dikkatini çekebiliyor. Amazon'da örnek olarak gösterecek olursak bir müşterinin NanoSpark'ta Cloud anahtar kelimesini aradığını düşünelim. Bakalım bu bölümde herhangi bir kupon var mı? Şu şekilde aşağıya iniyorum. Bakın burada %10'luk bir indirim kuponu var. Buradaki satıcı 14.99 dolar üzerinden ekstra müşteriye %10'luk bir kupon vermiş. Yani bu ürüne müşteri girdiğinde bak %10'luk kuponu kullanmak için bir tik bölümü var. Buraya tıkladığında, sepete eklediğinde buradaki fiyat üzerinden %10'luk bir indirim kazanıyor. Bu genelde yeni listelediğimiz ürünlerde satışları yükseltmek için yaptığımız stratejilerden birisidir. Bakın burada gördüğünüz gibi %20'lik bir kupon, burada %20'lik bir kupon. Yani kuponlar Amazon'da satıcıların ara sıra trafiği yükseltmek için kullandığı ekstra bir yöntemdir. Peki kuponlara nereden ulaşıyoruz? Seller Center'ı yönetim panelindeyken sol taraftaki açılan menüye tıklıyorum. Bakın burada Advertising, reklamcılık bölümü var. Hemen burada kuponlar bölümü var. Buraya tıklıyorum. Hemen sağ üstte yeni bir kupon oluşturu bölümü var. Buraya tıklıyorum. Burada kuponunuzu uygulamak istediğiniz ürünün ASIN'ini buraya yapıştırarak arayıp seçmeniz gerekiyor. Buraya ürününüzün adını veya ASIN'ini yazdıktan sonra bakın alt tarafta çıkıyor. Sol taraftaki kutucuğa tıklıyorum ve sağ üstten devam etmeye tıklıyorum. Beni direkt kupon sayfasına aktarıyor. Şimdi burada yapmam gereken öncelikle bir başlangıç tarihi belirlemek. Şimdi burada indirim ayarlı bölümünde iki farklı çeşit var. Öncelikle bir yüzde indirimi var, bir de para indirimi var. Yüzde indirimi neydi? Az önce gördüğümüz bu şekilde %20 olarak gözükür. Müşteri buraya direkt geldiğinde 5 dolar üzerinden ekstra %20 daha kupon olduğu anlamına geliyor. Eğer burada para indirimini seçerseniz de buraya örnek olarak 2 dolar yazdığınızı düşünelim. Yani bu ürünün sahibi sizsiniz ve indiriminizi para indirimi olarak yaptınız ve 2 dolar yazdınız. Yani müşteri buraya geldiğinde, listenizi gördüğünde burada Save %20 yerine 2 dolar ibaresini görecek. Yani bu ne anlama geliyor? 5 dolar üzerinden 2 dolar daha indirim olacağı anlamına geliyor. Genelde en çok kullanılan kupon türü yüzde indirimidir. Çünkü burada yüzde olarak belirttiğimizde müşterinin gözüne biraz daha fazla geliyor. Örnek olarak siz bu ürüne sahip olduğunuzu düşünün. 12 dolarlık ürününüz, yüzde indirimlik bir kupon sağladınız. Aslında bu 2,5 dolara yakın bir indirim oluyor. Ama siz buraya %20 yerine buraya 2,5 dolar, 2 dolar yazarsanız bu müşterinin gözüne biraz daha az geliyor. Ama %20'lik bir kupon olduğunda müşteri bunu biraz daha fazla gibi düşünebiliyor. Bu yüzden en çok kullanılan genelde yüzde indirimdir. Buradaki indirim türünü kendinize göre seçebilirsiniz. Yüzde indirimi seçiyorum. Burada minimum 5, maksimum 50 olarak seçebilirim. Buraya %25 yazıyorum.
Alt tarafa iniyorum. Burada yine bütçe belirlemem gerekiyor. Burası da yine promosyon kodlarında yaptığımız bütçe belirleme kısmıyla aynı. Şimdi siz 10 dolara bir ürün satıyorsunuz. %25'lik bir kupon tanımladınız. Yani her kupon kullanımında 2,5 dolarlık bir indirim sağlamış oluyorsunuz. Ve sizin cebinizden 2,5 dolar gidiyor. Şimdi buraya 100 yazarsanız bir müşteri kuponu kullandığında, bir adet ürün aldığında sizden 2,5 dolar eksi oldu. Burası 97,5'a düştü. Bir müşteri daha aldı, 95'e düştü. Burası 20 dolarlara, 15 dolarlara düştüğünde Amazon sizin kuponunuzu otomatik olarak durduruyor. Çünkü Amazon sizin buraya yazdığınız tutara göre işlem yaptırıyor. Şunu da bilmeniz gerekiyor. Kuponlar ücretsiz değildir. Her bir kupon kullanımından Amazon sizden 0.6 centlik bir işlem bedeli alıyor. Burada şunu seçmenizi öneririm. Müşteri başına bir adet sınırlı kullanım hakkı verin. Bir müşteri ürününüzden sadece bir kere kupon kullanabilsin. Daha sonra kullanamasın. Biraz daha aşağı iniyorum. Buradaki başlığı kendiniz yapabilirsiniz. Burada evet hayır bölümü var. Bu da şu anlama geliyor. Eğer bu ürününüzde, bu asininizde farklı bir promosyon oluşturduysanız bu promosyonlarınızla buradaki kuponunuz aynı anda kullanılıp kullanılmaması gerektiğini soruyor size. Yani bu ürünü örnek olarak promosyonlardan bir alana bir bedava indirimi yapmıştınız daha önce. Şu anda aynı ürüne de bir kupon oluşturmak istiyorsunuz %25 ile. Eğer buradan evet'i seçerseniz bir müşteri hem bir alana bir bedava promosyonunuzu kullanılır hem de bir adet ürün aldığında %25 ekstra da kupon indirimi almış olur. Yani bu sizin için ekstra bir zarar anlamına geliyor. Burada hayır yaparsanız müşteri ya kuponu kullanacak ya da bir alana bir bedava promosyonunu kullanacak. Buradaki tüm adımları doldurduktan sonra devam ete tıklıyorsunuz. Doldurduğunuz bölümleri inceledikten sonra göndere onaylaya tıkladığınızda 6 saate kadar süren bir süreç geçireceksiniz. Bu 6 saatten sonra müşteriniz kuponları burada gördüğünüz gibi listelerinizin hemen üstünde %25 olarak görecek ve sizin ürünlerinizi alma olasılığı bir tık daha yükseltmiş olacaksınız. Size ekstra bir bilgi verecek olursam bir ürününüze kupon tanımladığınızda aslında her satın alımında %20'lik bir indirim sağlamıyorsunuz. Burada şöyle bir durum var. Müşteri sizin ürününüzü %20'yi gördü, fiyatınız uygun geldi, listenize tıkladı. Sağ taraftan Buy Now dedi ve ürününüzü satın aldı. Bu adımları izlediğinde aslında sizden %20'lik indirimi almış olmuyor. Müşterinin buradaki indirimi alması için buradaki kuponu tiklemesi lazım. %20'nin yanındaki kutuyu eğer işaretlemezse bu ürünü kupon kullanarak indirimli şekilde almış olmuyor arkadaşlar. Bu da size ekstra bir bilgi olarak verebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.